Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle asker yeşili koyu renk güzel bir yazma var. Bu yazmamla sizler için güzel bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım. Yazmalarımı her zaman ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim tığlama videomu bulup izleyebilirsiniz. Orada yavaş yavaş nasıl yaptığımı göstermiştim. Yazmanızın markası ne olursa olsun benim gösterdiğim yöntemle delinmeden tığlayabilirsiniz. Tüm yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka 8 numara olması lazım. Bir bakmak istiyorum. Evet, 8 numara böyle haki renk bir yeşil. Bu ipimle yazmamın kenarlarını tığladım. Çimenimi de bu ipimle yapacağım. Üzerinde çiçekler için Altın Başak 133 numara, yine Altın Başak 47 numara turuncu ve Altın Başak 672 numara hardal sarısı renklerim bunlar. Bu renklerle arkadaşlar çiçeklerimi yapıyorum. Üzerine de çiçeklerimi süslemesi için yine krem rengi kullanacağım. Şöyle göstereyim. Yazmam düz renk olduğu için renk konusunda daha biraz rahat olabiliyorum. İçerisinde tonunu uydurmam gereken bir renk olmadığında elimdeki renklerle devam edebiliyorum. Modelimi yaparken arkadaşlar kullandığım tığım da 22 numara. Oya yaparken 20, 21, 22 numara tığlar oya için uygun. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Hemen çimenimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. İlmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Çimenin yapılışı oldukça kolay. İlmeğimi oluşturduktan sonra tığımın üstüne ipimi bir kere doladım. Geldim şöyle yazmama. Burada tığ battının altından girdim, ikişer ikişer çıkıyorum. Burada minik bir trabzan yapmış olduk. Biraz yakınlaştırayım sizin için. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. 5 zincirimi buradan düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonrakine. Tığ oyasında çok yapılan, çok kullanışlı bir çimen bu. Hemen bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Çiçek yuvaları arasında ben 12 tane yapacağım ama siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Daha sık ya da daha seyrek yapmak isteyenler ona göre sayısını ayarlayabilir. Hemen bir tane daha yapayım, sonra çiçek yuvasına geçeceğim. Tığ oyasıyla ilgilenenler zaten bu çimeni daha öncesinden biliyorlardır diye düşünüyorum.
Şöyle yaptık. Aralarda birer tane zincir çektim. Şimdi yine bir zincirimi çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. 2 2 çıktım. Kirpik düğümlemediğim için burada 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine kirpik yapmadık. Yine bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne yine bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan ikişer ikişer bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 8 zincirimle örneğimin ters yönüne döndüm. Bu tarafta hemen şöyle boş bıraktığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile giriyorum. 8 zincirimi buradan tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Düz yönlü döndüm. Yuvadan giriyorum sık iğne yaparak. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. 3 zincirimin boyuna uyacak şekilde ikişer ikişer çıkarak bir trabzan yaptım. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. 7. yuvadan yapıyorum yine. Yine 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Geldim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Böyle trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnem. Yine yedinciyi yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. 2 tane. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinciyi yine yuvadan yapıyorum. 3 tane böyle dal yapıyoruz arkadaşlar. Bu 3 dalıma şöyle göstereyim. Bitirdikten sonra alttaki düzen bozulmasın, çirkin durmasın diye alttaki trabzanıma tıpkı kirpik düğümler gibi önünden girip bir tane daha sık iğne yapıyorum. Daha düzenli gidiyor örneğin bu şekilde. Üstüne bir zincir çektim, bir kere doladım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim, bir kere doladım.
Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim yine. Bu şekilde ben 12 tane yapacağım çiçek yuvalarının arasında. Ama siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. 5 tane zincirimi çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonrakine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonrakine bu şekilde çimenimizi ilerletiyoruz. Yine bir tane zincir çektim. Şöyle göstereyim yaptığım çimeni arkadaşlar. Anlaşılmıştır. Daha öncesinde de birçok videoda ben bu çimeni kullanmıştım. Bugün de bu çimeni göstermiş olalım yine. Tığ oyası ile ilgilenenler zaten görür görmez nasıl yapıldığı konusunda fikir sahibi olmuştur. Fikri olmayanlar için de detaylıca anlattım. Şimdi ben yanına birkaç tane daha çiçek yuvası yapacağım. Daha sonra üst kısmı süslemesi için geri döneceğim. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu sıklıkta yapıyorum. Dilerseniz siz onu değiştirebilirsiniz aradaki çimen sayısını. Hemen çiçeklerimizin yapılışıyla devam edelim. Çiçekleri yapıldığında gerçekten güzel, farklı bir model oluyor. Hemen sarı ipimle başlamak istiyorum. Sarı ipimden biraz sarayım. Çiçeklerinin yapımı da kolay. Çimeni de kolaydı ama çiçekleri daha da kolay olacak. İlmeğimi oluşturuyorum. Hemen ilk çimenimden başlıyorum. Birinci dalımın ucundan sık iğne ile girdim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine geri döndüm. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine geri döndüm. 3 defa 6 zincirle geri döndük. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Dördüncü yaprakta 11 zincir çekiliyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle geri döndüm. Şöyle oldu. 1, 2, 3, 6 zincirle, 4. 11 zincirle, 5, 6, 7 yine 6 zincirle olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yuvadan tutturdum.
Bu şekilde yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Diğer dalımın ucundan tutturuyorum. Aynı şekilde burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine yuvaya gelip tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine geldim. Yuvadan tutturdum. Buradan 11 zincir çekiyoruz dördüncüde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincirimle dördüncü kirpiğimi yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle 5. 6. kirpiğimi yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle 7. kirpik. Bu çiçeğimi de böyle tamamladım. Şöyle göstereyim. Diğerinde de yine biraz ip saralım. 4 zincir çekerek diğer tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen son dalımın ucundan da sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir geri döndüm. Yine 6 zincir, yine ikinci kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle üçüncü kirpik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincirle dördüncü kirpik. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle 6. Ve yine 6 zincirle 7. kirpiğimi yaptım. 7. kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim burada. İpimi keseceğim. Hemen üst kısmının kirpiklerini yapalım. Alt kısmında renkli kısmı bütün gittik. Yani hiç ipimizi kesmeden bütün devam ettik. Ama üst kısmında keserek gitmek gerekiyor. Üst kısmında krem rengi ipimi kullanacağım. Şöyle bir düzelteyim elimle önce. Çiçeklerim, yuvalarım belli olsun. Bu şekilde yaptık. Şimdi üst kısmını yapalım. Üst kısmında krem rengi.
İlmeğimi oluşturuyorum krem rengi ipimle. Geldik çiçeğimizin birinci çiçeğimin ortadaki 11 zincirli uzun kirpiğinden sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir, yine bir sık iğne, 2 tane olmuş oldu. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne, 3 oldu. Dördüncü, beşinci, 5 tane yaptık. Üstüne zincirimi çekiyorum sıkıca. Burada ipimi kesiyorum. Ben normalde daha önce bir yöntem göstermiştim. Bu modeli yazmanın bütününe yapacak olsam ip kesmeden hemen bir sonrakine bir sonrakine örümcekle geçer. Sonra örümceklerin arasını keserek devam ederim ama bilmeyen arkadaşlar vardır belki diye şimdi böyle gösteriyorum. Yine ilmeğimi oluşturdum tekrar. Yine ortadaki daldan ikinci çiçekte giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine döndük. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine döndük. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. 3. kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 4. kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son kirpik. Üstüne bir tane zincir çektim tekrar. İpimi kesiyorum. Şöyle oldu. Bir tane daha yapacağız. İğne oyasında olan bir model bu aslında. İğneden tığa ancak bu kadar çevrilebilecek olan bir modeldi. İnşallah beğenirsiniz bittiğinde. Yeni model, değişik model arayanlar beğenir diye düşünüyorum. Yine ilmeğimi oluşturdum. Tutturdum sık iğne ile 5 zincirimi çektim yuvadan. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İkinci kirpik. 5 zincirimi çektim. Üçüncü kirpik. Dördüncü kirpik. 5 en son. Beşinci kirpiğimi de düğümlüyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi keseceğim. Şimdi çiçeğimi bir göstereyim size. Sonra iplerini yakacağım. Diğer çiçeklerimi de tamamlayıp ütüleyip sizinle en son halini paylaşayım.
Şöyle kirpikte sarı halkamın üzerindeki kirpikler kayıyor. Bunu çekerek böyle elimle düzeltiyorum. Muntazam olması çok önemli. Özellikle ütüden önce. Ütülendikten sonra ne kadar düzeltirseniz düzeltin, normal eski istediğimiz formu almıyor. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen diğerlerini de yapayım ben. Sonra ütülenmiş, ipleri yakılmış halini paylaşayım. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiğinde bu şekilde görünüyor. Ben çok beğendim. Değişik bir model. Yeni model arayanların çok hoşuna gideceğini düşündüğüm bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın. Güzel günlerde kullansın diyelim. Ben çok beğendim. Siz de beğen butonuna basarsanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok memnun olurum. Herkese kolaylıklar diliyorum.